Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Lisa'nın Money şarkısını izliyoruz. Burada en başta söyleyeceğim, illa yazanlar olur abi gözün ne oldu falan diye. Bilmiyorum, bu aralar sürekli gözüm kaşıyasım geliyor. Normalde ben gözüm kaşıyan birisi değilim ama bu aralar sürekli gözüm kaşıyasım geliyor ve gözümde bir şey var hani böyle ne bileyim bilmiyorum artık. Yani o yüzden kan doldu yani yanlış anlamayın. Onu söyleyeyim, biraz da hastayım zaten. 2 haftadır falan da hastayım, kafayı yiyeceğim yani. Doktora falan gittim, test falan da oldum, sıkıntı yok da. Yani korona falan da değilim ama bir sürekli iki ya ben hayatımda bu kadar uzun süre nezle olmadım yani 2-3 haftadır nezleyim. Her neyse direkt şarkıya gelecek olursak, çünkü soranlar oluyor bu yüzden direkt tekrar söyleyeyim dedim, açıklayayım dedim. 20 kişinin 19'u falan abi Money şarkısı falan daha iyi olurum falan söyledi. Money şarkısı, Money şarkısı dinle falan dedi. Ben de o esnada işe gittiğim için hani ilk önce MV'sini çektim. İşten geldikten sonra, daha doğrusu işten gelmedim de hani ara verdim diyebilirim. O arada mesela dinleyebileceğimi düşündüm. Bence diğer şarkısı mashup gibi bir şeydi. Yani çok fazla yani beat falan çok değişti. Sağdan sola falan gitti ama benim beklentim üzerineydi. Dinler miydim mesela Spotify'a? Dinlemezdim ama direkt benim beklentim üzerineydi. Öyle bir şarkı, öyle söyleyeyim ben size. Hani ben daha yani bu kadar bu seviyede falan iyi olacağını beklemiyordum ki kendime nazaran. Yani çok iyi değildi ama hani ortalamaydı. Ben biraz daha kötü olacağını falan düşünüyordum. Hani dinleyebileceğim şekilde olacağını düşünmüyordum Spotify'da falan. Hala da öyle ama hani normal bir seviyede hani açıp beni rahatsız etmez, anlatabiliyor muyum? Bakın Money şarkısını çok övdüler. Hatta Money şarkısı aslında Lisa'nın ana şarkısı olması gerektiğini savunan çok fazla insan var. Yani izleyelim görelim nasıl bir şey. Hatta daha doğrusu dinleyelim görelim. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenecek olursunuz beğenmeyi unutmayın. Let's go. Ne oluyor oğlum? Siri açıldı kendi kendine bir saniye. <clears throat>
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me. Yeah, I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it
<laughs> Şu 18 saniye geçen 18 saniyede harbi Lisa'nın şarkısı diyebilecekmişim seviyeye geldim bu arada. Tam bu Lisa'nın şu an mesela son 3-4 senedir rap partlarında söylediği şekilde tarzda olmuş yani.
on myself. Check, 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 check the money making bank account. I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's the shit that's never getting bounced on your bitch.
Nice!
I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
Wow oğlum. Lisa var ya boşuna abi. YG'ye girmeden önce aslında vokal olarak seçilmeyi boşuna beklemiyordu yani. Wow harbi yani.
Dollar bills, dollar bills,
Dansçı ve vokal olarak istiyordu aslında en başta.
the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
<laughs> Harbi bu daha iyiymiş bu arada.
All this twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent, listen to my money talk. Spend how I like it.
<laughs> Çok iyi lan.
Yeah, everyone know what I mean. When it's a green, when it's a green, let me go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number.
Uf, bayağı gaza geldim aman.
Shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars is sign for it, I'ma leave my
Şarkıda 5 saniye sonra ne çıkacağını anlayamıyorsun bu arada. Burası çok iyi.
dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills,
Dollar Bills ilaç demek değil mi ya?
falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah.
Arka no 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 o ses falan baydı.
Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Şu robotik seslere bayağı bayılıyorum ya.
Some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah.
Ne oluyor lan? Nereye gitti kanka? Dur.
My money moves, money I choose. See my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose.
Ne oluyor lan? Uf.
Watch I'm a boss, yes, boss, dropping on you.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Dropping on you. Dropping on you.
Uf, çok iyi. Aa, oğlum var ya. Son zamanlarda dinlediğim en iyi sololardan bir tanesi bu arada. Hani iyi mi kötü muhabbetini geçtim. Çok iyiydi lan. Yemin ediyorum var ya, direkt Spotify'a eklendi bu arada. %100 yani. Ah, wow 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 wow. Oğlum neydi ya? Tam böyle var ya, sürekli böyle beklenti yukarıda, tam hani ne olacak lan şimdi falan durumu yaşattı bana sürekli. Hani şarkı hani o kadar çok farklı sekanslar ve müzik çeşitleri kullanılmış ki direkt MV müziğin içerisinde. Ya böyle robotik sesler oldu mu, arkada değişik böyle enstrümanlar falan, arada böyle değişik ototünler falan, böyle çok garip hissetti ya. Çok farklı böyle sanki bir şarkı değil de çok fazla böyle emek gösterilmiş ve çok fazla bir uğraşılmış bir üst seviye bir şarkı gibi yani. Yine aynı şarkıya geldi ama hani çok Ya değişik denilen şeyin böyle tamamıyla kılıf almış hali diyebilirim yani. Bayağı iyiydi bu arada. Kesinlikle Spotify'ıma girdi. Harbiden de bu şarkı keşke main şarkı olsaymış. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.